Öyle buyurun, anlatım olacak. Buyurun. Şöyle çevreleyebilirsiniz. Rahat duyacak şekilde.
Evet, yine herkese merhaba. Belgrad'a hoş geldiniz, Sırbistan'a hoş geldiniz. Benim adım Sandra. Bugün sizlere rehberlik yapacağım. Şimdi Kalemegdan Parkı'nın içerisinde bulunuyoruz. O tarafa devam edeceğiz. Kale turumuzu yapacağız. Ama başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum size. Sizden ricam çantalarınıza çok dikkat edin. Yani sabahtan beri birkaç hırsız yani şey kalenin içerisini gördüm. Polis bu konuda hiçbir şey yapmak istemediği için maalesef biz daha dikkatli olmak zorundayız. Yani sırt çantanız varsa önünüze koyarsınız, o daha iyi olur.
Önümüzde tutalım şöyle arkadaşlar.
Şimdi de ilk noktamıza geldik. Yani şöyle anlatayım, zaten de herhalde bildiğiniz gibi on altıncı yüzyılda Kanuni Sultan Süleyman Belgrad'ı alıyor. Ve Osmanlılar işte uzun süre yani Belgrad'da, Sırbistan'da kalıyorlar. Ama on dokuzuncu yüzyılda Osmanlıların gücü burada bitiyor. İşte o yüzden tam bu yerde Sultan Abdülaziz'in fermanı okundu. Ve o zamandaki Belgrad'ın yöneticisi Ali Rıza Paşa, onu burada sol tarafta, sol tarafta göreceksiniz sonuçta. Sol tarafta görebiliriz. Sağdaki yani Sırp Prens Mihailo'ya, daha doğrusu Knez Mihailo'ya şehir anahtarlarını teslim ediyor. Yani bu gideceğimiz kale tekrardan Sırp kalesi oluyor. Ve Knez Mihailo ise bu noktadan doğru yürümeye devam ediyor. Moskova Oteli'nin önüne kadar. Ve ana caddeden geçtiği için caddenin ismi Knez Mihailo Caddesi oldu. Ne o andan itibaren hiç değişmemişti. Bu olay da ne zaman oldu? Burada görebilirsiniz. bin sekiz yüz altmış yedi yılında. bin dokuz yüz altmış yedi yılında ise yüz yıl sonra kutlama olarak Sırplar bu taşı burada yaptırıyorlar. Şimdi devam edebiliriz kaleye.
Evet.
Şöyle yine en rahat şekilde dinleyeceğiniz şekilde gelin arkadaşlar.
Evet, şimdi önümüzde olan heykel Fransa'ya teşekkür heykeli. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda Fransa Sırbistan'a yardım ediyor. Savaştan sonra da destek veriyorlar. Nasıl yani annesiz babası çocukları alıp Fransa'ya götürüp onlara orada eğitim veriyorlar. Sonra da bu çocuklar Sırbistan'a dönünce bir derneği kuruyorlar ve Fransızlar için bu heykeli burada yaptırıyorlar.
Yani önünde Ala Frans yazıyor. Yanında geçerken yanında şöyle bir resim göreceğiz. Bir anne çocukları emziriyor. Onun yanında da kitap okuyan çocuklar var. İşte şu anlamda Fransa Sırbistan'a annelik yaptı ve eğitim verdi. Yukarıdaki yani bu sembol aslında savaşan bir kadın. İşte Sırpça'da dişi ve erkek kelimeleri var ama Fransa dişi kelimesi olduğu için savaşan kadını ifade ediyor.
Hmm.
Yani bunun hepsini, hepsini şey yakından da göreceğiz ama orada gölge olmadığı için buradan anlatıyorum. Arka tarafında da Sırpça şöyle yazıyor. Fransa'yı seviyoruz, Fransa'nın bizi sevdiği gibi. Ama bin dokuz yüz doksan dokuz yılında NATO Sırbistan'a bomba atıyor. Fransa'nın NATO'da olduğu için Fransız uçakları da kullanılıyor. İşte o yüzden bundan sonra Sırplar bir süre için bu heykeli siyah perdeyle kapattılar. Önünde de şöyle yazıldı. Artık olmayan Fransa'yı hala hatırlıyoruz. Yani şimdi gördüğünüz gibi öyle bir şey yok. Heykel de açık. Osmanlılara karşı birinci Sırp ayaklanmasını yönetti. Ve onun sayesinde Sırplar sadece bu kaleyi değil, yani Sırbistan'daki çoğu kaleyi tekrardan aldılar. Ve bu kaleyi de aldıkları için kapılarından bir tanesi onun şerefine Kara George kapısı oldu. Hemen de kapının yanında, daha doğrusu arkanızda bir dinozor parkını da görebilirsiniz. Yani burada dinozor parkının olmasının çok iyi bir sebebi var. İşte burada mamut kalıntıları bulundu. O yüzden sembol olarak çocuklar için dinozor parkı yapıldı. Yani kafanız karışmasın, Türkiye ile Ankara ile alakası yok. <laughs> Güzeldi. Şimdi biz o tarafa devam edeceğiz. Başka bir kapıdan geçiyoruz.
Biz oradan çok zarar ettik ama burası güzel duruyor.
Sonraki kapının ismi İstanbul Kapısı. Yani orası iç İstanbul Kapısı. Bu tarafta başka bir kapıyı görebilirsiniz. Orası da dış İstanbul Kapısı. Neden? Çünkü kaleden çıktıktan sonra ve bu yoldan devam edince bu yol İstanbul'a doğru götürüyordu. Zaten de belki biliyorsunuzdur. İstanbul'da da Belgrad Kapısı var aslında bu yolu birleştiren. Dediğimi de ispatlayayım. İç İstanbul Kapısı'nın içerisine girince sağ tarafta bir tabela göreceksiniz. Orada İstanbul Gate yazıyor. Bu kapıyı da geçtik mi etrafımızda açık hava asker müzesi olacak. Yani sağ tarafta göreceğiniz araçlar İkinci Dünya Savaşı'nda kullanıldı. Sol taraftakiler de Birinci Dünya Savaşı'ndan kalan araçlar. Sadece belki dikkatinizi çeker, sol tarafta dört beyaz gri füzeyi göreceğiz. Sırbistan onları Birinci Dünya Savaşı'nda değil, doksan dokuz yılında NATO'ya karşı kullandı, yani savunma olarak. Ve o dört füzeyle Sırbistan iki tane NATO uçağını düşürdü. Bu arada bütün göreceğimiz araçlar orijinal, yani maket falan değil. Ve dediğimiz gibi İç İstanbul Kapısı, Açık Hava Asker Müzesi ve Saat Kapısı'nı geçtik mi kalenin içerisine girmiş oluyoruz.
Evet, bu taraf Karageorgi kapısıymış. Burası da İstanbul kapısı.
Evet, şimdi kalenin içerisine girdik tamamen ve etrafımızda göreceğimiz birkaç şey var. Yani öncelikle bu tarafa bakabilirsiniz. Hemen bu ağacın yanında bir yapı var. Daha doğrusu bir çeşme. O Sokollu Mehmet Paşa'nın çeşmesi. Yani kim olduğunu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. İşte Kanuni'nin en önemli veziriydi ve kendisi aslında Balkanlardan geliyor. Daha doğrusu Bosna Hersek'teki küçük bir şehirde Vişegrad'da Sırp bir Ortodoks ailesinde doğmuş. Ve buralı olduğu için buraya hep dönüp kıymetli eserlerini yaptırıyordu. En meşhuru da en önemlisi doğduğu şehirde Vişegrad'da Drina Köprüsü. Yani şöyle bir hikaye var. O küçükken Vişegrad'dan Türkiye'ye gidince Drina Nehri'nden geçiyordu teknede ve o zaman da şöyle bir fikir aklına geldi. Yani bu şehir için, ticareti için burada bir köprünün olması gerekiyor. Sonra da o köprüyü yaptırdı. Şimdi bu gerçekten çok güzel bir hikaye. Onu tamamen anlamak, öğrenmek isterseniz eğer Drina Köprüsü diye bir kitap var. Ivan Andrić tarafından yazıldı. Gerçekten okuduğum en iyi kitaplardan birisi. Nobel ödülünü de aldı. Bir de Türkçe çeviri de var. O yüzden isterseniz siz de okuyabilirsiniz. Hemen de çeşmenin yanında bir kapıyı da görebiliriz. O Defterdar Kapısı. Yani eskiden genelde ticaret nehirler üzerinde oluyordu ve bu kapı nehirlere en yakın kapı olduğu için onu gümrük olarak kullanıyorlardı. İşte o yüzden gümrük ya da Defterdar Kapısı. Şimdi de arkanıza bakarsınız, orada bir türbeyi görebilirsiniz. Damat Ali Paşa'nın türbesi. Yani Damat Ali Paşa on sekizinci yüzyılda hayatını kaybetti Petrovaradin Muharebesi'nde Avusturya'ya karşı. Petrovaradin derken Belgrad'ın yaklaşık doksan kilometre uzak bir kale Novi Sad şehrinde bulunuyor. Ama Damat Ali Paşa o zamandaki en önemli adamlardan birisi olduğu için onu şey, Osmanlıların kullandığı bir kalenin içerisine gömmek istediler. Ve burası Petrovaradin'den en yakın kale olduğu için iç organlarını burada gömüyorlar. Bu arada şimdi hem türbe hem de çeşme Tika'nın tarafında restore edildi. Şimdi de sağ tarafa bakarsak orada beyaz bir tabela görebiliriz. Onu görüyor musunuz?
Hı hı.
Evet. Hemen de onun sol tarafında küçük bir beyaz taş var, çiçekli olan. Onu da görüyorsunuz galiba. Evet. Bu taşın üzerinde böyle sürekli çiçekler var, bayraklar var. Ve bu taşta Sırpça ve Macarca şöyle yazıyor.
Hı.
Fatih Sultan Mehmet Belgrad'a gelip fethedemiyor, yani Hunyadi'nin tarafından engelleniyor. Ve gerçekten size biraz önce söylemiştik yani Kanuni Sultan Süleyman Belgrad'ı alıyor. Ama ondan önce Fatih Sultan Mehmet buraya gelip fethetmeye çalışıp da fethedemediği için yani hem Sırplar hem Macarlar bununla gurur duyuyorlar. Koskoca Fatih Sultan Mehmet yani İstanbul olan Belgrad'ı almadı. Ve aslında onun hatası neydi? İşte şöyle anlatayım. Fatih Karadeniz'den Tuna Nehri'nin üzerinde Belgrad'a kadar gelip Belgrad Kalesi'ni tek bir taraftan saldırdı. İşte tek bir taraftan saldırdığı için bu yani Hunyadi Macar Kralı ne yapıyor? Belgrad'ın etrafındaki diğer kalelerden sürekli yardım gönderiyordu. İşte o yüzden şey Fatih çekilmek zorunda kalıyor.
Sonra da Kanuni Sultan Süleyman padişah oluyor. Dedelerinin eski notlarını okuyup hatalarını düzeltmeye çalıştı ve ilk seferi Belgrad'ı bin beş yüz yirmi bir yılında Belgrad'ı alıyor. Nasıl yani Fatih'in yapmadığını yapıyor. Öncelikle Belgrad'ın etrafındaki iki kaleyi fethediyor. Şabaç ve Semendire Kalesi. O şekilde ne yapmış oluyor? İşte o iki kaleden düşman yardım gönderemez. Aynı zamanda iki taraftan kuşatıyor. Bir de yani uzun yoldan sonra Belgrad'a gelmeden önce ordu o iki kalede dinlenmiş oldu. Sonra da sadece iki taraftan değil, üç taraftan saldırdı. İşte biz biraz da o tarafa devam edeceğiz. Orada Sava ve Tuna Nehri birleşim noktasını göreceğiz. Tam nehirlerin ortasında bir ormanı da göreceğiz. Daha doğrusu bir adayı. İsmi Büyük Savaş Adası. Neden Büyük Savaş Adası? Çünkü Kanuni üçüncü tarafı oradan geliyor. Muhteşem Yüzyıl'ı da izleyen varsa eğer İbrahim Paşa Pargalı o taraftan geliyordu. Belki de hatırlıyorsunuzdur. Ve dediğimiz gibi üç taraftan saldırıp öyle fethettiler. Sonra da Sultan Süleyman kalenin içerisine giriyor. Galiba bu kapıda ve oradaki küçük tepeye çıkıyor. Karşı tarafı da o zaman da Avusturya Macaristan olduğu için orada fikir alışverişi yapılıyor. O yüzden bu tepenin ismi Fikir Tepe oldu. Sırplar da o zaman da Fiçir Bayır diyorlardı. Şimdi de o tarafa giderken sola bakmanızı rica edeceğim. Tepeye yaklaşınca onun diğer tarafında bir heykeli göreceğiz. Zafer heykeli ya da Viktor heykeli. Yani Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sırplar bir zafer sembolünü tam şehir merkezine koymak istediler. İşte o yüzden bu heykeli ilk buraya değil, yani tam bu Moskova Oteli'nin önüne koydular. Bir de yüksek değildi, alçaktı. O yüzden herkes onu her gün şehir merkezinde görebiliyordu. İşte o yüzden insanlar itiraz ettiler. Neden itiraz ettiler? Çünkü bu heykel aslında çıplak bir adam heykeli. Ve kadınlar her gün çıplak adamı şehir merkezinde görmek istemiyorlar diye bu heykel dokuz yıl depoda kaldı. Yine bu kadar büyük bir sanat eserini depoya bırakmalım diye düşündüler. Şey diyorlar, tamam şehir dışında olsun, gözükmesin. Ve dediğimiz gibi karşı tarafı eskiden Avusturya Macaristan'da ve daha uzakta. Sadece şey, bu tarafa geçelim, yani şey tren geçsin.
Evet.
Hı hı. Tren geçsin, devam edeceğiz. Evet ve dediğimiz gibi karşı tarafta eskiden Avusturya Macaristan olduğu için bu heykel burada hiç kimseyi rahatsız etmiyordu.
Evet, tren geçti.
Ama şimdi ne kadar büyük bir hata olduğunu görüyoruz. Yani burası artık tam şehir merkezi, yani ziyaret edilen bir yer. Karşı tarafı da artık Avusturya Macaristan değil, yeni Belgrad işte o da şehir merkezi olarak kabul ediliyor. O yüzden artık Belgrad'ın simgesi, yani en meşhur ve en çok foto fotoğraf çekilen bir heykel göreceğini çıplak adam oldu.
Bizde de tükürüyorlar.
Şimdi biz <laughs> Şimdi biz o tarafa gideceğiz. Sava ve Tuna Nehri birleşim noktasını göreceğiz. Sonra da serbestsiniz.
Eyvah.
Biraz.
Evet. İşte şimdi siz Moskova Oteli'ne gideceksiniz değil mi?
Evet, beraber gideceğiz.
Ee, Moskova Oteli'nin önünde bir çeşmeyi göreceksiniz. Çeşme yani bir şey zamana kadar hani şey başka bir yerde şey koyuldu ve tam çeşmenin olduğu yerde şey Zafer heykeli.
O oradan alıp buraya getirildi.
Evet, şimdi dediğimiz gibi burası Sava ve Tuna Nehri birleşim noktası.
Sava bak.
Hı hı.
Şimdi bakalım tahmin eden var mı? Hangisi Sava, hangisi Tuna?
Duna mı? Duna mı?
Büyük olan Tuna. Tuna yani Tuna.
Avrupa'da Duna.
Emre hocam geçen sene söylemişti, unuttuk ya. Hangisi Sava? Söylemiştiniz hocam.
Dersi iyi dinlememişler.
<laughs> Evet, iyi dinlememiş.
Şöyle. En soldan gelen nehir Sava Nehri. Bilemediniz.
Aşağıdan geliyor.
Hemen de karşımızda Tuna'nın birinci kolu. Yani burada ilk kez birleşiyor. Hatta dikkatli bakarsınız burada hafif renk farkı da var. O tarafa devam edip orası da Tuna'nın ikinci kolu. Yani orada da birleşiyor. Sonra oradan Tuna olarak o tarafa devam ediyor. Yani en basit bir şekilde anlatayım. İşte Sava soldan geliyor. Tuna da yukarıdan. Ama karşımızdaki adadan dolayı bahsettiğimiz Büyük Savaş Adası, Tuna'nın iki tane kolu var. Ve işte Sava'yı aldıktan sonra Tuna Karadeniz'e devam ediyor. Yani bu gördüğümüz Sava Nehri Yugoslavya döneminde Yugoslavya'nın en uzun nehriydi. Slovenya'da kaynaklanıyor. Sonra da Hırvatistan'dan, Bosna Hersek'ten Belgrad'a kadar gelip burada Tuna'ya dökülüyor. Tuna Nehri ise Volga'dan sonra en uzun Avrupa'nın nehri, Almanya'da kaynaklanıyor. on ülkeden geçiyor. Aynı zamanda dört başkentten sonra da Karadeniz'e dökülüyor. Dediğimiz gibi karşımızda olan ada bahsettiğimiz Büyük Savaş Adası. Bahsettiğimiz tepede hemen yanımızda Fikirtepe. Şimdi sorusu olan varsa buyurun. Yoksa sizi fazla güneşte tutmak istemiyorum. Dikkatiniz için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel anlattınız.
Sağ olun. Siz de çok güzel
Espriniz de çok iyi. Bravo. Bravo.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kullanılıyor mu? Herhangi bir amaçla kullanılıyor mu?
Ada mı?
Arkadaşlar fotoğraflayabilirsiniz. Birazdan beraber yine geriye yürüyeceğiz. Şu an istediğiniz gibi bir on dakika fotoğraf molası verelim. Ben burada bekliyor olacağım.